Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Aile Bakanlığı'nın 20 firmayla yaptığı anlaşma kapsamında yeni evlenen çiftlere %35'e varan indirimler uygulanacak. Borsa İstanbul'da manipülatif işlem yaptıkları tespit edilen 15 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Muğla açıklarında 4.4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Açlık sınırı 24.035 liraya, yoksulluk sınırı ise 78.291 liraya yükseldi. Kudüs'teki yangın İsrail'in askeri üssüne ulaştı. Çok sayıda asker mahsur kaldı. İsrailli itfaiye yetkilisi, "Daha önce böyle bir yangınla karşılaşmamıştık" dedi. Ekrem İmamoğlu, "Buradan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrı yapıyorum. Eğer milletin tercihinden korkmuyorsan, İstanbullular karar versin diyebiliyorsan, Kanal İstanbul referandumu için sandıklar kurulsun" dedi. Yusuf Tekin, "Benim bakan olarak ihtiyaç duyduğum alana öğretmen almak mı, yoksa ihtiyacım olmadığı halde öğretmen almak mı daha mantıklı? Zaten edebiyat, Türkçe, matematik gibi temel bilimlerde ilgili norm ihtiyacımızın üstünde öğretmenimiz var" dedi. DEM Partili Sırrı Sakık, meclis kürsüsünde Kürtçe konuşmaya başlayınca mikrofon kapatıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'daki Yarısı Bizden kampanyası hakkında hibe desteğini 875 bin liraya, kredi desteğini 875 bin liraya, taşınma desteğini 125 bin liraya çıkarıyoruz dedi. Konya'da 5 liradan satışa sunulan simit ve çay için vatandaşlar metrelerce kuyruk oluşturdu. Kızılay'ın eski başkanı Kerem Kınık'ın kızı Zehra Kınık, 17 yaşındaki Batın Barlas Çekin'in hayatını kaybettiği kazayla ilgili davada duruşma salonuna geldi. Fatma Zehra Kınık, "Asli kusurlu olduğum yönündeki raporu kesinlikle kabul etmiyorum. Durmadığım için yargılanıyorum ancak ben durdum. Süratli şekilde geliyordu, kaskı yoktu" dedi. Duruşma 26 Mayıs'a ertelendi. Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin hakemi Yasin Kol oldu. Nevzat Aydın finale kalan Trabzonsporlu genç futbolcular için 9 milyon lira prim ödemesi gerçekleştirdi. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, enflasyonda belirgin ve kalıcı bozulma öngörülmesi durumunda para politikamızı sıkılaştıracağız dedi. Engin Polat ve babasına sahte fatura düzenleyerek kamuyu zarara uğrattıkları gerekçesiyle 5 yıl 2 ay hapis cezası verildi. İngiliz boksör tarafından ölesiye darp edilen taksici, "Parmaklarını gözüme soktu, ısırdı. O sırada 4-5 günlük hasılatımı alıp beni orada öylece bırakıp gitmiş" dedi. Yeni Doğan Çetesi davasında 10 sanık tahliye edildi. Tutuklu sayısı 19'a düştü. Yusuf Tekin, "Lise eğitimi bazı öğrenciler için 2-3 yıl olsun gibi tartışmalar var. Takip ediyoruz, kabinede istişare edip bir karar alınması gerekirse alırız" dedi. Çin'de bir şirket telefonları şarj gerektirmeden 50 yıl boyunca çalıştırabilecek nükleer bataryanın seri üretimine geçti. Sihirbazlar Çetesi 3'ten ilk fragman yayınlandı. ABD'de Sihirbazlar Çetesi 3 filminin reklamındaki numaraya mesaj atan herkese 119 dolar para gönderildi.